Öyle değil mi? Peki bana söyler misiniz? Sol taraf neresi? Nasıl bakacaktık olaya? Evet. Sanki karşınızda biri varmış gibi.
Karşınızda biri var.
Evet, aynen öyle. O zaman bizim sol taraf dediğimiz taraf bu taraf mı?
Evet.
Evet. Burası ne? Sol ne?
Sol taraf. Karıncık.
Karıncık. Alt taraf neydi?
Karıncık.
Karıncık. Üstte neyim vardı?
Sol kulakçık.
Çok güzel. Burası da sol kulakçık.
Kulak.
Aynen öyle. Şimdi buraya geldim. Burada sağ karıncık ve burada sağ kulakçığım var.
Sağ karıncık. Sağ karıncık. Karıncık. Sağ kulakçık. Kulakçık. Kulakçık.
Peki size bir soru. Benim sağ tarafımda mı sol tarafımda mı temiz kan bulunur?
Hocam.
Nerede bulunur? Alya?
Sol.
Evet. Sol tarafımda temiz kan daima, sağ tarafımda daima kirli kan bulunur.
Kirli.
Peki ne demiştik biz? Kulakçıklarla karıncıklar arasında neler vardı?
Kapakçık. Kapakçık.
Kapakçıklar. Bakın ne yapıyor? Kan buradan giriyor ve nereye doluyor kan?
Karıncık.
Karıncıklara doluyor değil mi? Biz sonrasında ne diyoruz peki? Diyoruz ki sol karıncığımıza giren kan ne yapıyormuş? Aort atar damarıyla bütün vücuda pompalanıyormuş.
Pompalı.
Biz bunu aslında ne